Herkese selamlar tekrardan. Erci Abi kanalıma yepyeni video ile karşınızdayım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bu videoda yine size internetten reklamlara tıklayarak, daha doğrusu reklamlar değil de bu videoda anketler yaparak, anketler çıkıyor. Evet arkadaşlar, ben de yaptım, göstereceğim şimdi. Oyunlar oynayarak başladım ben de iki tane oyun oynamaya. Yüksek bazda dolar veriyor. Yani yanılmıyorsam 20-25 dolar gibi bir rakam veriyor. İşte bu siteyle ilgili bilgileri paylaşacağım. Öncelikle şunu belirteyim. Bu tarz sitelerden çok para kazanayım derdine kimse girmesin. Sürekli bunu söylüyorum ki hani yeni gelen arkadaşlarımız olursa izlediklerinde hani cümlemi duysunlar diye söylüyorum. Çok gelir elde edemeyebilirsiniz. Ama bu sitede biraz daha farklı. Bu siteden biraz daha fazla kazanabilirsiniz ek gelir olarak. Çünkü anket, eğer sürekli takip edebilirseniz anket ve oyunlardan iyi paralar alabilirsiniz. Sizler de videoyu sonuna kadar izlediğinizde internetten herhangi bir yatırım yapmadan, bir yaş sınırı bulunmadan dolar kazanacaksınız. Beraber kazanacağız inşallah. Elinden geldiği kadar yani bu tarz yatırım yapmadan kazanabileceğimiz videoları paylaşacağım sizlerle. Sizler de gerçekten para kazanmak istiyorsanız lütfen bu videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinleyiniz. Sitenin kaydolma linkini aşağı bırakacağım. Oradan linke tıklayıp direkt siteye gelip abone olabilirsiniz. Göstereceğim zaten birazdan. Hazırız sanırım. Geçelim sitemize tanıtmaya. Evet. Bu da her zaman söylediğim gibi benim kanal. Şimdi 3 video paylaştım. Bu videoyu paylaştığımda bir önceki video paylaşmış olacağım. Bir günde 2 video çekiyorum. Her güne bölüyorum çünkü. Evet, siteye geçiyorum. Yesense diye bir site.
Site zaten kanalımda aşağı linkini bıraktığımda direkt buraya geliyorsunuz. Üye oluyorsunuz. Çok basit. Üye olduktan sonra zaten giriş yapıyorsunuz. Evet. Sitemiz bu. Yaklaşık ben de 4-5 gündür bu sitedeyim. Fazla anket yakalayamadım. Yakaladığım halde 7 dolarım var bakiyede gözüküyor zaten. Siz de görüyorsunuz zaten 7.02 sentim var. 7 dolar şu an nereden baksan 10 dolar olsa 150 100 TL'nin üstünde bir para. Hemen çevirelim. 7 dolar ne yapıyor? Tamam. Sonra bakarız ona. Siteyi tanıtayım. Ana sayfası bu sitenin. Birinci olarak yapacağımız görevlerden biri şu. Complete Survey yazıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, İngilizcem çok iyi değil. Zaten 3-5 cümle biliyorum. Onu da bilmediğim yerleri de Google'dan Google amcaya sorarak çeviri yapıyorum. Şuraya tıkladığımızda şöyle şurada size anketler gelir. Şurada anketler çıkar. Bu tarz böyle kare şeklinde yine şurada 0.58 1 dolar gibi, 1,5 dolar gibi, 1 dolar 10 sent gibi anketler gelir, çözmeye çalışırsınız. İkinci olarak Offers yazan kısma tıkladığımızda şimdi ben de oyun oynadım. Yani iki tane oyunu göstereceğim size. İlk oyun olarak Mafya oyununu ben indirdim. Şu an dün, yani bu videoyu çektim bir gün öncesi. Şu an şuraya kadar geldim işte. 8'e kadar geldim. Bu dolduğunda zaten size yani ne diyor? Hemen çevirelim şurayı. Kopyalayayım ben.
Çeviriye gelelim. Ödül 24 dolar 60 sent gereksinimler mafya oyun etkinlikleri 55 gün içinde tamamlayın diyor. Yani şu an ben bunu herhalde biraz üstüne düşersem bir hafta gibi sürede bitiririm. Oyundan gerçi anladığım yok. Genç arkadaşlar daha iyi oynuyor bu oyunu ama ben de elimden geldiği kadar çözmeye çalışıyorum oyunu. İkinci olarak da şu oyun. Şu oyuna da bugün başladım. Yani videonun çekildiği paylaşacağım iki gün öncesinden diyelim. Şuraya kadar geldim. Yani şurada bir sürü şey var böyle yüksek. Ama ilk defa eğer telefonunuzda yoksa, Android telefonlar için bu. Telefonunuzda yoksa ilk defa yükleyecekseniz öyle veriyor doları, puanları. Bu şekilde böyle buradan yani yükleyip ben burada hatta Tosla yüklemiştim. Evet, Tosla'yı yüklemiştim ben burada. Başka Tosta haricinde iki tane oyun var. Bunları bitirdikten sonra şimdi çözmeye çalışıyorum oyunu. Daha önce oynayan arkadaşlarımız vardır illaki de. Onlar için kolay olur. Evet. Oyunlar kısmı da böyle. Şimdi şuraya bir geleyim tekrardan. Şurada da yine var böyle aynı şekilde. Sentler, dolarlar veriyor. Şimdi anket kısmını göstereceğim. Şimdi Review kısmına tıkladığımızda evet şurada anket çıkar böyle. Ben de şu an çıkmadı. Anket çıktığı zaman zaten bir de şöyle şunu söyleyeyim. Her zaman söylüyorum. Anketlerinizi <clears throat> hani iş görevi nedir gibi şeyler çıkarsa yöneticiyim dersiniz. Hani çocuk var mı var gibisine her şeyinizi biraz yaş haricinde her şeyinizi yüksek söyleyin. Arabanız yoksa var deyin. Daha iyi anketler çıkıyor çünkü. Zaten bu şimdi şuraya bir geleyim. Burası da aynı. Yani Android ve iOS'lar için buraya geldik.
Evet. Şurada da böyle bu şekil genelde aynı zaten. Adgem'e gelelim. Etgem. Evet. Burada da bu şekilde yine aynısı. Buraya tıkladığımızda para çekme kısmı. Ben de Payoneer var. Şimdi burada 52 dolardan aşağı çekemiyorsunuz. Evet, ben bugün bunu incelerken PayPal'ı eklemişler. Gerçi bunu tam inceleyemedim ama en az 10 dolar çekebiliyormuşuz. Zaten şu an 7 dolar var. Şey olduğu zaman bir deneme amaçlı çekeceğim zaten. Sağlam bir site. Yani PayPal'a ekledikleri de güzel olmuş. Bu Euro olarak veriyormuş. Evet arkadaşlar, şuradan da şey yapabilirsiniz. Amazon'dan herhangi bir Amazon hesabınız varsa, Steam hesabınız varsa buralardan da şey yapabilirsiniz. Forum kısmı var. Forum kısmında da şöyle yani Türk şeyler de var. Arkadaşlarımız da var. Herhangi bir işte bir neyle ilgili kod gelmiyorsa iyi, en iyi ne yazmış? En iyi ödeme yöntemi falan filan gibi işte Payoneer'le ilgili şeyler yazmış. Yani buradan da takip edebilirsiniz. Tekrar şuraya bir geleyim. Şuraya tıkladığımızda şurada da oyunlarla ilgili yani gelen rakamlar, o şey anketlerden aldığım gelen sentler, dolarlar. Aslında site çok basit. Anketler ve bu sitede yapmanız gereken anket peşinde koşmak ve oyunlardan para kazanmak. İkisi. İkisinin üstüne düşerseniz bu sitelerden, yani bu siteden özellikle güzel para kazanabilirsiniz. Güzel ek gelir elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yine videonun sonuna geldik. İnternetten para kazanma diğer videolarıma bakabilirsiniz. İşinizi yarayacaktır eminim. Ek gelir elde etmek isteyen arkadaşlar ve dostlar için. Teşekkür ederim.